Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz Personality Adjectives, şahsiyet veya kişilik sıfatları. Para harcamayı seven ve sevmeyen insanları betimlerken hangi sıfatları kullanmalıyız İngilizce'de, onları öğreneceğiz. Ve bu yolla yeni kelimeler öğrenerek kelime bazımızı artıracağız. Başlıyoruz. Sıfatlarımız generous, benevolent, charitable, extravagant, lavish. Tam zıttı olan sıfatlar economical, stingy, tight-fisted, mean, parsimonious. Bu sıfatlardan generous, benevolent, charitable iyi, pozitif sıfatlar sayılır. Extravagant, müsrif, savurgan o kadar iyi bir sıfat değildir. Yani bir insanın müsrif, savurgan olması. Lavish yine aynen. Tam karşısında zıttında olan sıfatlara bakınca economical, tutumlu olmak da pozitif bir şey. Fakat stingy, cimri, tight-fisted veya close-fisted de denir. Fist yumruk demek. Elini sıkarak kapatırsınız ya. Yani sıkı el, eli sıkı. Çok cimri, tight-fisted yani cimri de negatif bir adjective sayılır. Mean yine öyle cimri, parsimonious yine cimri. Bunlar eş anlamlı kelimelerdir. Bunları güzelce öğrenelim. Şimdi cümlelerde örneklere bakalım. Tom is extremely generous while his brother is very tight-fisted. My mother is a benevolent woman, but she prefers to be economical when it comes to the shopping. I was introduced to a man who was kind and charitable. I don't like both extravagant and stingy people. Most celebrities seem to be very lavish. My grandfather is so parsimonious that he doesn't even spend to himself. He is very mean to me. Bugünlük dersimiz bu kadar. Yeni kelimelerimizi öğrenelim. Her gün İngilizce çalışarak İngilizcemizi geliştirelim. Hepinize kolaylıklar dilerim. İyi günler.